Merhaba arkadaşlar. Bugün e, örnek bir proje elimde olduğu için ve kısa aralıklı olduğu için, mesafeler değil de e, direkt sayısı az olduğu için video çekeyim dedim. Bu arada proje işlemlerinden e, neleri değiştirebileceğinizi, mesela burada izolatör tespiti var. S kırk silikon ve H T S kırk şeklinde bunu buradan değiştirebiliyoruz. Proje ayarlarından buradan K bir veya başka bir şey yapabiliriz. Taşıyıcı zincir izolatörü K bir, durdurucu zincir izolatörü K bir şeklinde ayarladıktan sonra bunu bir kere ayarladığınız zaman proje her hmm, enerji, ENHpro her açılışta bu ayarı aklında tutuyor ini dosyasında. Buradan da mesnet izolatörleri ayarlayabilirsiniz. Bunu ayarladıktan sonra eğer buradan tekrar gergi yaparsanız K bire dönüşecektir. Bu şekilde. Travers tertiplerimiz Swallow'da e, düz ve üçgen olarak değişiyor. Taşıyıcılarda T üçgen düz, durdurucularda D üçgen düz. E, ben buraya şöyle göstereyim size. Şu direğim mesnet. Buraya mesnet girmem için M'ye bastığım zaman burada mesnet ayarı olmadığı için program arayüzüne bunu nasıl ekleyeceğimizi göstereceğim. Projemizi bir öncelikle kaydedelim. Şu şekilde. Bu şekilde soruyor. Daha sonra programımızı kapatıyoruz. Programımızın kurulu olduğu bölümden izolatör nakil tespiti bölümüne istediğimiz e, nakil tespitlerini ekleyebiliyoruz. Mesnet, ondan sonra gergi mesnet olabilir gibi. Çift mesnet de bazen oluyor eski projelerde. Buraya istediğimiz kadar ekleme yapabiliyoruz. Bunu kaydettikten sonra programımızı tekrar açıyoruz. Projemizi yüklüyoruz.
Ve burada mesnet girmek için tekrar M'ye bastığımda artık oluyor. Benim projem silikon olduğu için bunları silikona tekrar çeviriyorum. Şimdi buradan gergi mesnet gergiyi girelim. G harfine bastığım zaman üç kere oldu. Gergi mesnet de trafonun üzerindeydi. E, trafo, bu, şu bilgiyi dolduruyoruz. A B. Bu A R'yi de dolduruyoruz. Ruling menzilini. A G'yi bırakıyoruz. A G'yi doldurmuyoruz. Bunu e, sonuç profil çizdikten sonra A G hesapla ayarını yap dediğimiz zaman D V G üzerinden çekiyor, yapıyor. Şimdi size başka göstermek istediğim programda gelen yenilik olarak somelerde herhangi bir satırı sil dediğimizde artık soru soruyor, silinecek mi diye. Noktalar ve detaylar bölümünde de aynı şekilde sil dediğimizde soru soracak. Detaylar bölümünde de sil dediğimizde soru soracak. Ee, başka programa gelen yeniliklerden bir tanesi iki buçuk A bir A iki raporu vermesi. Buna bastığımız zaman taşıyıcı direkte raporlarımızı veriyor, kontrolünü yapıyor, uygunluğunu gösteriyor. Bunu farklı kaydet demeniz lazım. Yoksa pro-, programın orijinal, e, klasöründeki dosyayı değiştirir. F on iki tuşuyla bunu masa üstüne alabilirsiniz. Daha sonra kontroller bölümünden iki nokta arası şablon kontrolü programımıza gelmiştir. Buna bastığımız zaman iki nokta arasına şablon attırabiliyoruz. Şimdi başka demek istediğim, ben buraya some yükledim ama nokta yüklemedim. Noktayı da Google Earth'ten çekmek istiyorum. K M L dosyamı yüklemiştim. Şimdi buradan Google Earth bölümünden koordinat sistemini ayarladıktan sonra Google'a Connect yapıyoruz, bağlantı kuruyoruz. Daha sonra da Google'dan şey, K M L'den nokta oku diyorum. Bu şekilde direkler ve otuz metre arayla kod Z değerlerini okuyor. Buradan kapatıyorum bunu. Evet, noktalar bölümüne artık noktalarım geldi. Burada Z, nokta işlemleri, şu işlem, şu dört işlemi bir, iki, üç, dört işlemi tekrar yaptırıyorum. Mesafeler, kırık açılar, sıfır kodlular ve sağ sol kod. Bundan sonra Google'u küçülteyim.
Template D Y N dosyamızın profil bölümüne geliyorum. Buradan enhpro'mu açıyorum ve sonuç profil çiziyorum. Bu şekilde size yer eğrilerinde vermekte. Ee, program otomatik olduğundan yazılar bu on metre neresiyse oraya yazıyor. Yani burası on metreymiş. Hattın en düşük yeri. Oraya yazmış. Şimdi burada A G'leri hesapla diyeceğiz. Ee, şu anda bir yanlışlık oldu herhalde. Hesaplayamadı tam olarak. Projemizi sakla deyip kaydedelim. Üzerine kaydet, üzerine kaydetmeye de bilirsiniz. Farklı kaydedebilirsiniz. iki yazdım mesela. Kontrol edelim. Geldi. Evet. Çıkalım. Tekrar programımızı açalım. Deneyelim. Şimdi tekrar deneyelim. Evet. A G değerlerini hesapladı. Programın e, yeni sürümünde gelen özelliklerden bir tanesi, içeride proje varken, burada proje varken tekrar proje yükle deyince artık soru soruyor. Ee, başka size ne anlatabilirim? Parametreleri sakla dersem buradaki Swallow birinci bölge son elastisite aort değerleri projenin şu, şu bölümündeki ayarları e, kaydedecektir. Parametreleri sakla diyoruz. Buraya Swallow son diyeyim. Son elastisite birinci bölge nokta ini olarak kaydettiğim zaman artık ben bu parametre ayarlarını tekrar geri getirebilirim. Mesela diyelim ki ben bunu Raven'e çevirdim. Üçüncü bölge, işte buraları karıştırdım diyelim. Parametreleri yükle dediğim zaman bunu tıkladığımda tekrar bütün ayarlarım geri gelecektir. Yani çalışmış olduğunuz bir dosya varsa devamlı bunları kaydederek korumaya alabilirsiniz. Tekrar oradan başlatabilirsiniz. Ee, son olarak söylemek istediğim bu bölümde, bu videoda aort değerlerini nereden nasıl getirebileceğiniz. Normalde bunu TEDAŞ Kitaplarından alabilirsiniz. Atilla Yunusoğlu Bey'in kitaplarından alabilirsiniz. Veya da biz e, TEDAŞ şablonlarını program içerisine koyduk. Buradan e, Tools şablon. Evet. Buradan hangi aort değerinde projeyi çizmeniz gerektiğini görebilirsiniz. Bizim projemiz Swallow birinci bölge, aort değeri yüz elli. Buradan yazıyoruz. Mesela Raven'de çizmek isterseniz iki yüz veya üç yüzü kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde birinci bölgede. Bütün bölgelere buradan bakabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, sağlıcakla kalınız. İyi günler dilerim. Programı satın almak isteyenler siteden veya WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşabilir. Bu arada desteğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.